Suriye sınırındaki Kilis'in Elbeyli ilçesinde askeri aracın devrilmesi sonucu meydana gelen kazada yaralanan Samsunlu Astsubay Şevket Alnıdelik kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Havuzluçam Karakolu'na giden askeri araç sürücünün direksiyon kontrolünü yitirmesi sonucu devrildi. Kazada araç sürücüsü olan uzman çavuş şehit olurken ağır yaralanan Samsunlu Astsubay Şevket Alnıdelik ise kaldırıldığı Kilis Devlet Hastanesi'nde tüm çabalara rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Havza'daki ailesine çocuklarının yaralı olduğu bilgisinin verilmesinin ardından ailenin özel uçakla Kilis'e götürülmek üzere yola çıkarıldıkları öğrenildi. Daha sonra Samsunlu Astsubay Şevket Alnıdelik'in yapılan tüm çabalara rağmen kurtarılamayarak şehit olduğu haberi üzerine şehidin ailesi Havza Devlet Hastanesi'ne götürülerek acı haberin burada verildiği öğrenildi.